İçişleri Bakanı ve AK Partisi İstanbul ikinci Bölgesel Aday Yardımcısı Süleyman Soylu, Gaziosmanpaşa'da fikir liderleri kahvaltıda bir araya geldi. Soylu, "Bu üç terör örgütü Amerika'ya aittir. Al-Qaeda. Afganistan'da Rusya'ya karşı kurdu. Daesh'i El-Kaide'den türetti. Amerika olmadan bu mümkün mü? Türkiye'ye karşı çıktık. Nov, Tayyip Erdoğan yalnızdı. Soylu, Tayyip Erdoğan gittiklerini söylüyor, sevgili vatandaşım, Tayyip Erdoğan gitmeli ve kim gelmeli? Yani Tanrı yasak, losyon kremini söylüyorlar mı, bir krem. Çok doğal diyor. Kız kıza yakın olduğu kadar doğal, diyor, Ticaret Bakanımızla konuştuk. Erkeklerin ve kadınların evliliğini Türkiye üyeleri olarak kadınlara getiriyorlar. Nereden? Çünkü bizi yıllarca yıkamadılar, güçlü aile yapısı, dedi. Yardımcı üç yıldır cazibe ve C H P tüm bu hazırlıkları yapıyor, Tayyip Erdoğan gitmeyi söyleyenler diyor. FETÖ. FETÖ nereye gelecek? Devlet tekrar olacak. Kabul ediyorlar.